Adam Team kanalının Arda Turan videolar serisinde 2 numaralı videodayız. Sevgili Alp yanımda her zaman olduğu gibi. Alp'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Yaman. İkinci bölümümüzdeyiz. Arda serisi.
Evet. İkinci bölümümüzde güzel videolarım var. Yani şöyle ki ikinci bölümde daha çok Arda'nın çevresine odaklanacağız. Yani Arda'nın işte arkadaşlıklarına, işte Burak'la olan bu Adam Team çevresiyle olan anılarına odaklanacağız. O yüzden istiyorsan vakit kaybetmeden başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi Emre ile mesela güzel anıları var. Ona bir bakabiliriz. İlk başta Emre taklidi var mesela. Çok güzel bir taklit. Onu açalım.
Nerede bu taklit yapıyor? Nerede?
Bu taklidi var mısın yok musun da yapıyor.
Var mısın yok musun ama?
Zaten <laughs>
<chuckles> Orada ne iş var ya?
Arda her türlü şeye çıkıyor. Bakın ilk videomuzu da izleyin. Arda'nın çıkmadığı program yok. O yüzden yani şey yapın onları. Medyatik zamanları.
<chuckles>
Hayatın her anlamında onunla uğraşıyorum. Her tarafında. Yani devre arası oluyor. Geliyor yanıma sürekli. O oynayamadığı için. Geliyor. Bir şeyler yapacağım. Hadi oğlum. <laughs> Sürekli bir yani sağ olsun bana bir destek çabasında. Bir de böyle bir masum bakışı vardır onun böyle. Öyle, <laughs> öyle bakıp kalır.
Ama harbiden iyi.
<laughs> Bu arada Arda'nın taklit yeteneği iyi değil mi?
Çok iyi ya. Evet.
Bayağı iyi.
Sağ olsun.
Bir de yapacaksın edeceksin diye galiba kulübede mi söylemiş?
Tabii canım. Alıp topu gideceksin. Karışma.
<chuckles>
Biraz da sana gelelim.
Bu Arda'nın böyle aslında bu pre adam dönemleri. Adamlık öncesi dönemleri. Bak komik
Aa, bu adamlık, ya adamlığıyla ön plana çıkmıyor burada. Daha çok futboluyla ön plana çıkıyor.
futbolculuğuyla işte ve hani genç olmasıyla, komik olmasıyla.
Evet. Doğru. Doğru. Ama yani Emre taklidini de şimdi iyi yapması yani şimdi takdire şayan, onu da bir takdir edelim yani. Güzel yapmış bayağı Emre taklidini. Şimdi mesela bir başka şey var. Emre anısı var yine arkadaşlıklarını güzelce tescil eden. Onu da şey yapalım, izleyelim.
Efendim <laughs> Belözoğlu o yakından gördüğüm futbolculardan biri miydi? Top toplayıcı çocuk.
Evet, evet.
Peki daha gençti
<laughs> Saçlar nasıl?
<chuckles>
Alp?
Saçlar.
Saçları inanılmaz değil mi ya? Yani yakıyor yani.
<chuckles>
Allah.
ama Emre ile ilişkin nasıl devam etti? Bir gün o senin o top toplayıcı çocuk olarak hatırladı mı hiç? Yoksa onun için tanıdığı yeni bir Arda mı var? İşte 17'den sonra.
Şey, geçen gün kampta oturuyoruz. Ben de biraz böyle yorgun gibiyim. Akşam da oynayacağım. Emre abi oynamayacaktı. <laughs> Dedi ki Emre abi şu ışığı kapatsak mı ya dedim. <laughs> Emre abi tam oradan geçerken ama.
Aa. Terbiyesiz.
Emre abi ışığı kapattı. Ben de yapıyorum. Vay be diyorum. Zamanında diyorum senin ayakkabıları sayıyorduk. Şimdi ışığı kapattırıyoruz diyorum. <laughs>
Ama mükemmel yani bu tiple de. Yani o zamanlar felaket bir imajdaymış ya. Nasıl bu? Birisi gelip şey falan mı dedi ya, Arda manyak bu, böyle saçlar mı olur deyip yani o hani daha düzgün takım elbiseli Arda moduna ne zaman geçti acaba?
Evet.
Onu da merak etmedim değil.
Evet. Ben burada biraz yavaş yavaş adamlaşmaya başlıyor.
Evet, evet. Şimdi burada hemen şeye gidebiliriz. Yine Emre ile Arda'nın Başakşehir'de mesela yerde böyle yattıkları bir şey var. İşte orada mesela böyle bayağı birbirlerini kolluyorlar tabii o videolarda da. Ona da bir bakalım isterseniz kısaca.
Bu <chuckles> Evet.
<chuckles>
<chuckles> Bu ne ya?
Ya bütün bunları <chuckles> konuştuktan sonra hani şu ikisi, ya burada bu videoda bir şey yok arkadaşlar da yani hani şey olarak komik bir görüntü yok mu ya böyle ikisi böyle bu kadar anıdan sonra.
Çok komik.
Düşünsene böyle işte abi Madrid
Adamlar yerde. Emre'nin şeyi böyle Melo'ya da yaptığı gibi var ya, sen görürsün.
ha, sen görürsün şeyi o ama ikisi böyle yerdeler. <chuckles> Arkada da biri bağırıyor ya "Aa" diye tribünde.
Evet. <chuckles>
Neyse. Peki şimdi buradan hemen bir başka şeye geçelim. Arkadaşlar mesela tek Arda Emre ile tabii böyle değil. Mesela Burak'la bayağı yakın. Burak'la böyle bir gazeteciye verdikleri bir böyle bir tepki var ama tam böyle o adamlığın ön plana çıktığı, o arkadaşlığın ön plana çıktığı bir video. O yüzden onu da bir paylaşmak istedim yani. Çok güzel bir video. Hemen gündeme getirelim.
İzleyelim.
Söylüyorlar. Yedek kulübesinde fotoğraf çekmişler Ali Dürüst'le beraber maçtan önce. Muhabbet. Aha.
Bak burada böyle şaşırıyor böyle şeye.
Hı.
Anladığım kadarıyla Ali Dürüst'le bir fotoğraf mı çektiniz diye soruyor. Öyle bir şey konuşuyorlar. Böyle Burak da geliyor böyle ne oluyor falan diye.
<chuckles>
Kafayı mı yediniz iyice ya?
<chuckles>
İyice iyice şaşırdılar herhalde.
O şey var, bir tane fotoğraf koymuşlar ya. Sitede falan var.
<chuckles> Bak bak.
Sitede bir
<chuckles> Şu suratları görüyor musun?
İnanamıyorum, bu video çok müthiş ya. Bak bu bak Yaman bir dakika.
Abi bir şey diyeceğim.
Burada
Suratlar nasıl? Bak ya şu suratı biz kanal banner'ımız falan yapalım ya. Yani çünkü abi adam team dediğimiz tabii şu iki surat işte bizim söylediğimiz adamlık dediğimiz bu.
Evet, kesinlikle evet.
Arkadaşlar yani.
Bu tam adamla <unintelligible> bir şu an yani bir elinde tesbih, arkada şey, kemer altında silah var.
Bu yani. Abi inanılmaz ya.
Anladın mı?
Baksana tepkiye. Ne oluyor ya? Kafayı mı yediniz ya?
Burak'ın elinde bir çakı var. Şu an her an açabilir çakıyı.
Ha, bak bak.
tane fotoğraf var. Ali Dürüst'le beraber sen yan yana falan. Şakalaşıyoruz. Ona başka Allah. Maçtan önce. Ha.
<chuckles> Mükemmel ya. Gerçekten olağanüstü yani.
Ya bu bak şu an tam böyle o en peak yaptığı dönem adamlığın, adam gibi adam.
Evet. Evet, kesinlikle. Adamlığın, adam gibi adamlığın.
Kendini dünyada hani en üstün gördüğü zamanlar herkese göre.
Evet. Tabii burada mesela işte şeye çok enteresan bir şey buldum. Ben Muslera'nın Arda'ya tekme atışını buldum ya. O da çok komik bir video yani.
Ne? <chuckles>
Poposuna tekme atıyor. Yani mükemmel bir video yani. Onu da izleyelim.
Ben hiç görmedim daha önce. <chuckles> <chuckles>
<laughs> Nasıl abi, inanılmaz bir video ya.
Bu Başakşehir forması mı?
Herhalde Başakşehir forması ama ya o tekme inanılmaz komiğime gitti ya. Şu anda da birlikte oynadıkları için hani böyle poposuna tekmeyi koyuyor.
Evet, araları iyi. Şu an kaptan Muslera mı Arda mı?
Muslera'ya verdi şu anda. Tabii Arda'nın saçlarıyla ilgili demin bir yorum yapmıştım. Onunla ilgili de çok enteresan bir video buldum. Onu da izleyelim.
Azerbaycan'daki herkese çok teşekkür ediyorum.
Vay.
Bizi çok iyi misafir ettiler. Çok keyifliydi.
Burada daha çok Puyol havasında da.
Maça takımı gayet iyi mücadele etti.
<chuckles>
Gelecek için umut verdiler.
Ama yani ben mesela şu şeyi anlayamıyorum.
Tabii ki
Bu İspanya'da bir moda mıydı acaba, birisi şey falan mı dedi? Abi bu çok tutuyor burada falan. Hani hı.
Kesinlikle, kesinlikle İspanya'da bir modaydı bu o sırada.
Evet, o yüzden de olabilir yani.
Ya o sırada zaten Falcao'yla takım arkadaşıydı ve Falcao'nun saçları uzundu. Aynen dediğin gibi işte hani Puyol tarzı falan vardı. Ha, Felipe Luis vardı. Çok iyi arkadaş Atletico'da. Onun saçları uzundu mesela.
Evet, evet.
İşte ben de uzatayım gibi bir havaya girmiş olabilir.
Doğru. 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 Şimdi buradan şeye geçelim. Bir başka şeye. Bu sefer çok dostluklardan değil, daha çok kavgalardan gidelim. Şimdi Volkan'la olan kavgasından sonra bu Arda'nın adamlıkla ilgili biraz daha hani alttan alttan yokluyor diyorduk ya 2010'da. Böyle abi dediysek işte saygımızdan falan tarzı bir açıklaması var. Efsanedir bu. Onu bir izleyelim hep beraber. Mükemmel bir video bence. Hemen açalım.
Bir dakika abi. Futbolda böyle skorlar var. Diye saygımızdan açıklamalar geliyormuş galiba. Biz abi çekiyoruz diye saygımızdan kusur ediyoruz diye, kusur etmiyoruz diye suçlu mu olduk?
<laughs>
<chuckles>
Yani biz abi diyoruz diye sahada küfür de yiyeceğiz. Arkadan milli takımdan arkadaşlarımız da vuracak. Ondan sonra haklı onlar olacak. Kadıköy'de hiç böyle şeyler olmuyormuş. Biz başka yerlere gidiyoruz herhalde. Artık yani herkes biraz objektif baksın. Biz yani kimseden korktuğumuz, kimseden çekindiğimiz yok. Dışarıda da
Ha, kimseden korktuğumuz, kimseden çekindiğimiz yok. Dışarıda içeride aynıyız diyor.
içeride de. Herkes bunu bilsin yani. Galatasaray futbolcusu kimseden çekinmez. Kimseye saygıda kusur etmeyiz. Bize edilmediği sürece. 2,5 senedir Lugano'ya sesini çıkartmıyor.
Ne?
Böyle sesi de bir çatlıyor ya bunu anlatırken böyle yapıyor abi falan oluyor ya böyle.
Evet.
Ama onu zaten
Kimseden saygı kusur etmeyiz bize edilmediği sürece.
ama tabii ki videomuzu izleyenler derbi kavgaları videomuz var. Orada bakın arkadaşlar. Mükemmel bir kavga yani. Semih arkadan Arda'ya patlatıyor. Arda süper bir kroşeyle cevap veriyor falan. Onlar o maçtan sonra o açıklamalar. Yani ona da bir bakın derim. Çok güzel bir kavga o yani. Şimdi burada bir de şeye gidelim. Bir başka konuya. Mesela Arda'nın daha çok kavgalarıyla ilgili şeyi. Yardımcı hakeme itip 16 dakika yine adamlıkla alakalı bir videosu var. Onu da izleyelim bakalım.
Artı 4'teyiz sevgili seyirciler. Arda Turan. Arda çizgide gidiyor. Arda yerde kaldı. Son müdahale Arda'dan
<laughs> Burada da sesi yine çatlıyor. Ne alakası var?
diyor. Erdinç Sezertam'ın işareti o yönde.
A!
Ve Arda, Erdinç Sezertam'a itirazı kırmızı kart. Doğrudan kırmızı kart. 9 kişi kaldı Medipol Başakşehir. Arda Turan kırmızı kart.
Şimdi burada tabii şöyle bir durum var.
Artı.
16 maç ceza aldı bu şeyden sonra.
Evet.
Hareketinden sonra. Sence 16 maç ceza biraz fazla değil mi bu harekete?
Sonra inmedi mi ama o ceza?
Valla benim hatırladığım o ikinci dönem hiç oynamadı diye hatırlıyorum ben. Yani çünkü 16 maç zaten, yani 17 maç var galiba. O zaman 17 maç vardı.
Zaten o yani dünya medyasında bile bayağı bir haber olmuş. Çünkü o oyuncunun aldığı
Abi İspanya'da yani ayakkabı attı tamam. Peki o denk gelmedi de burada da tamam.
Yo, bu 16 maç ceza aldığında da bayağı haber oldu. Çünkü yani çok nadir görülen bir şey. Evet, bence çok fazla yani.
16 maç bence bana da fazla geldi, bilmiyorum.
Ya şöyle bir örnek vereyim. Daha sonra hani Emre videosunda falan da konuşabiliriz bunu ama Emre'nin Zokora'ya yaptığı bu kanıtlanılan ırkçılık ifadelerinden Emre kaç?
Tabii.
2-3 falan maç ceza aldı. O zaman işte Emre'nin 30 maç ceza alması gerekiyordu eğer Arda 16 maç alıyorsa burada.
Tabii. Evet. Yani bence de biraz anormal. Yani şey çok hani normal gelmedi bana. Bak, şuna da bakalım istiyorsan. Bak o ceza aldığının haberi de var burada.
Bir saniye.
Maç ceza verdi. Kararın gerekçesi hakeme saldırı, hakaret ve tehdit. Arda Sivasspor maçında yardımcı hakemin üzerine yürümüş, kırmızı kart görünce de orta hakeme yumruk işareti yapmıştı. Toplam 16 maçlık ceza Türk futbolundaki rekorlardan biri oldu. Süper Lig'de bir sezon 34 maç oynanıyor. Yani
Yani bana kalırsa yani yumruk göstermesi de şey ama biraz fazla bir ceza gibi geldi bu bana.
<chuckles> Evet.
Bilmiyorum. Bu benim görüşüm tabii ki yani.
Fazlaydı canım.
Evet, o zaman şeyle kapatalım. Çok güzel bir videosu var. Yani hani eğlenceli bir videoyla kapatalım istiyorum ben. Hani bu kadar konunun üzerine.
Gelelim.
O yüzden hani sana sürpriz olsun. Ben o videoyu açayım.
Fatih Terim.
Yok, o değil.
<chuckles> Ha, ben basket açacaksın sandım. <chuckles>
Yine ses çatlıyor. Bu ses çatlama konusunda bir şey yapılması lazım ya.
Abi niye ya?
Hay Allah'ım yarabbim ya.
Bir insan bunu kendine niye yapar?
Abi ben bilmiyorum da yani gerçekten bu şey olayı inanılmaz ya. Yani o ses çatlaya çatlaya onu okuması inanılmaz yani.
<chuckles> Bir iki gün önce Acun abisi demiş ki Arda sen bir gelsene bu O Ses Türkiye'ye bir çık.
Ama Acun, bir şey diyeceğim. Bunlar bir ara azıtmışlar ya. Bak ben sana şu, senin dediğin doğru. Yani bu 2012, 13, 14 zamanları falan bunlar.
Evet,
O zamanlar bu Adam Team bir pik yapmış. Yani bütün bu işte programlarda varlar.
evet.
Her konuda bir şeyler böyle. Bütün programlara çıkıyorlar. Her şey var yani o yıllarda. O yüzden o zaman ekstra bir video daha girmek istiyorum ben kapamadan önce. Lütfen onu da bir izleyelim. Çünkü yani o da çok güzel bir video. Yani Arda'nın yani fenomen olduğu videolardan biri. O yüzden bunu da paylaşmak istiyorum.
Ya sen şu formalara nasıl bakmazsın? Her sene bir rengi var ya. Heriflere malzeme veriyoruz yani. Ver siyah forma, beyaz forma, sarı kırmızı yürü.
Ne diyor? Faşo ne demektir diyor. Gibi
Bu arada Galatasaray yöneticisi var yanlarında. Adnan Sezgin ve konuşmalar nasıl yani? Orada biri bir piç diyor, diğeri orospu diyor. Neler deniliyor yani?
filmde yapıyor onu Kemal Sunal. Faşo ağa. Faşo ağa ne demektir diyor. Soruyor ona, o da diyor bir şeydir diyor.
Ya Arda inanılmaz bir karakter yani. Neyse. Evet, bu videomuzun da sonuna gelelim.
Abi.
Bu videomuzdan sonra bir başka Arda serisi videomuzda daha birlikte olalım. Zaten 3-4 günde bir bu serileri yayınlamaya devam edeceğiz. Bir hatırlatma yapalım çekilişimizle ilgili. Geçen videoda da yapmıştık. Bir çekiliş yapıyoruz. Forma çekilişi. Bu Arda Turan serisinde 5 video yayınlayacağız. Bunun şu anda ikincisini izlediniz. Bu 5 video içerisinde yorumlarınızı yaparsanız ve abone olursanız kanala rastgele seçeceğimiz bir 5 video içerisinden rastgele seçeceğimiz bir videonun içerisindeki rastgele bir yoruma tuttuğunuz takımın formasını, dört büyükler formasını orijinal hediye ediyoruz ya da milli takım formasını bizle iletişime geçip zaten söyleyebilirsiniz. Onun dışında bir başka videoda görüşmek dileğiyle Alp'cim sözü sana bırakıyorum abone ve like hatırlatması konusunda.
Evet arkadaşlar, bu videolara devam edeceğiz. Birkaç bölüm daha. Yaman'ın söylediği gibi. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Buraya kadar geldiğiniz için videoda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere. Abone olun, like atın. Görüşmek üzere. Bay bay.